Herkese günaydın. TrendFX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, değerli yatırımcılarımız, haftanın son işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Umarız bol kazançlı bir gün, ardından da bol kazançlı bir hafta geçirmiş olursunuz. Evet, küresel piyasalarda bugün ENFLASYON VERİLERİ ve enflasyon verilerinin açıklanması ve bunların etkisi hakkında sizlerle konuşuyor olacağız. Şimdi bildiğiniz üzere 2 gün önce Amerika'da tüketici enflasyon verisi açıklandı. Tüketici enflasyonu açıklandı. Burada tabii ki de ciddi bir iyileşme durumu söz konusuydu. Bu da faiz beklentilerini bir miktar azalttı ve dolarda değer kaybına sebebiyet verdi. Aynı şekilde dün üretici enflasyonu açıklandı.
Bu da ciddi bir şekilde düşüş kaydetti. Son ayların en yüksek düşüşünü kaydettik ve burada da aynı şekilde bu verinin de gelmesiyle beraber artık faiz artırımlarıyla alakalı beklentiler rafa kaldırıldı. Bundan sonraki yapılacak 25 baz puanlık artıştan sonra bir miktar durağanlık gözlemlenmesi durumu daha çok ön plana çıkmış durumda. Bu da tabii ki dolara ciddi değer kayıplarına sebebiyet verdi ve neredeyse 2050 kademesine doğru yükseliş gösterdik altın tarafında. Şu anda bugün bir miktar geri çekilme durumu hakim. Yani sabah yine yükselişle başlamıştık güne. Ancak şu an bir miktar geri çekilme durumu ön planda. Bu da kar satışları olarak değerlendirilebilir. Ancak dolardaki değer kaybının devam edecek olması buradaki kademeli artışın hala ön planda, yani daha doğrusu ön plana yeniden çıkacağının bir göstergesi olarak karşımıza çıkmakta. Buradaki yükselişlerin devam etmesi yeniden bize 2050 kademesini hedefletecektir. Bunu söylemekte fayda var. 2050-2052 kademeleri buradaki direnç kademesi olarak karşımıza çıkmakta. Geri çekilmelerde ise 2032 kademesinin altına düşüşlerde 2024 kademesi destek kademesi olarak karşımıza çıkıyor. Biraz önceki direnç kadememizde galiba yanlış söyledim, özür diliyorum. Bunu düzelteyim. Bu yüzden bu konuda burada dikkatli olmakta fayda var. Bu tarz hareketlilikler gün içerisinde gerçekleşebilir. Önümüzdeki haftalarda da dediğimiz gibi faiz arttırım kararlarına veyahut da sabit tutma kararına kadar buradaki yükselişler kademeli olarak devam edecektir. Aynı durum Euro dolar için de geçerli. Dolarda gördüğünüz gibi burada 1.10 kademesinin üzerine açtık. 1.11 kademesine yakınsadık bir miktar. Şimdi burada da senaryomuz aynı. Doların değer kaybının yanında Euro'nun burada değer kazanımı da var. Nagel bir açıklamada bulundu. Biliyorsunuz Bundesbank Başkanı kendisi yaptığı açıklamada burada artık enerji krizinin bir geride bırakıldı, bundan aşıldı. Önümüzdeki kışa kadar gazımızın olduğunu belirtti. Gazlarının olduğunu belirtti. Bunun yanı sıra ekonomideki iyileşmeye de tabii ki de enerji maliyetleri, enerji sıkıntılarıyla alakalı durumlar geri planda bırakılınca burada ekonomik olarak da iyileşmenin devam ettiğinin üzerinde durdu. Tabii ki de bu durumlar da Euro'ya bir miktar değer kazandırıyor. Bu yüzden burada yükselişler devam edecektir diyebiliriz. Burada da 1.11 kademesi artık yeni hedefimiz. Yükselişlerde 1.11 kademesi Euro dolar tarafında hedeflenecektir. Nasdaq tarafına baktığımızda Nasdaq'ta biliyorsunuz bu durumlar gelişirken faiz arttırımlarıyla alakalı artık hani daha doğrusu şöyle başlayayım. Dün biliyorsunuz bahsettiğimde buradaki karışık seyrin Nasdaq'ta ters teptiğini ve geri çekilmelere sebebiyet verdiğini söylemiştik. Şimdi bugünkü yani daha doğrusu dün akşam öğleden sonra açıklanan enflasyon verisinin de ardından artık enflasyonun ciddi anlamda hani burada karşılık vermesi yapılan faiz arttırımlarına. Bundan sonraki faiz ile alakalı kararlarda değişikliğe gidilecek olması artık Nasdaq tarafında da hissedildi. Burada ya faiz kararlarında bir duraksama olacağı beklentileri, buradaki doların da değer kaybının devam edeceğinin görüntüsü Nasdaq tarafında yükselişlere sebebiyet verdi diyebiliriz. Burada 13.000 kademesinin üzerine yeniden taşındık. Şu anda 13.113 kademesi civarındayız. Hatta buradaki yükselişlerin devam etmesi 13.240 kademesini bize hedefletiyor. Derinleşmeler ise 13.000 kademesini hedefletmekte. Diğer taraftan Bitcoin tarafına bakacak olursak, hatta ondan önce bir petrole bakalım. Petrol tarafındaki yükselişlerin dolar bazlı olmasının yanı sıra zaten biliyorsunuz petrolde de OPEC'in daha öncesinde yaptığı açıklamalarda petrolün arzdaki azalışların devam edecek olması, işte talebin artacak olması beklentileri, petrol 100 kademesine taşıyacak söylemleri burada etkili olmuştu. Dün Amerika'da zaten yaptığı açıklamada petrol yukarı yönlü fiyat artışını revize ettiler. Yani bunu kabullendiler diyebiliriz. Bu yüzden petroldeki yükselişlerine devam edeceğini söylemek mümkün. Şu anda 82 kademesindeyiz. Yükselişlerde 83 kademesi hedeflenebilir. Geri çekilmelerde ise 81 kademesi destek kademesi olarak karşımıza çıkmakta. Bitcoin tarafında da bir gelişme var. Burada Londra borsasında artık Bitcoin işlem görebilecek. Bu tabii ki de Bitcoin için pozitif bir durum. Hatta bu yükselişlere sebebiyet verdi. 31 kademesi de çok yakınsadık. Gördüğünüz gibi 30.900 kademesindeyiz neredeyse. Bu çok güzel bir haber Bitcoin için. Pozitif bir haber olması tabii ki de yukarı yönlü fiyat hareketlerini sebebiyet verecekti. Çünkü Londra gibi hani buradaki ekonomisi güçlü olan ülkelerden bir tanesinin böyle bir karar alması tabii ki de kripto paralar tarafında olumlu olarak karşılanacaktı. Buradaki yükselişlerde 31.500 kademesinde yükselişler devam edebilir. Bunu söylemekte fayda var. Geri çekilmelerde ise 30.000 kademesi destek kademesi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Artık sizlerle yeniden önümüzdeki hafta pazartesi günü görüşmek üzere. Umarız güzel bir gün geçirirsiniz, güzel bir hafta geçirmiş olursunuz. Önümüzdeki haftada kazançlı ve güzel bir gün geçirmenizi yeniden sizlere dileyeceğiz.